Evet arkadaşlar, bugün oynuyoruz People Prank. Hadi başlayalım, Allah emanet etsin. Sıra Small Defol Sunu Olsun seçsem anlayabilir ki. Tamam, oraya basılması çok zordu. Hadi artık hadi. Oyunun en korkunç şeyi sonra dın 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 diyor ya. Neden kasıyor böyle oyun? Anlamıyorum. Bum. Evet, kafasındaki şey gitmiş. Abi bunu söyler. Uf. Buton. Daha eskilerdeki tıklamayı unutmuşum. Bum. Bir dakikada gitti. Arabayı elektrik taktıracağım. Araba artık ışınlı. Araba artık elektrikli. Peki şimdi ne yapalım? Sayfasını koyuyorum ki adam... Vallahi biz bu tarafı neye çevireceğiz, neye? Adamı yapacağız. Hadi hadi. People plan adamı düştü. Hayır ya, hayır ya. Ya dur babaanne, dur. Ya dur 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 dur. Ya hayır babaannem ya. İstemiyorum ben, sevmiyorum bunu. Ya düşme ya. Düşüyor zaten. Adam buraya mı otursun belki ayaklarını. Kafadan aynı can gitti ama. G'ye bastım. Şunu aldım. Şunu şöyle yerleştirdim. Yerleştirdim ki düşmesin adam. Düşerse zaten çok sinirleniriz. Hop bom. Hop. Yok abi, başka bir şey yapalım.
Şey açık kalmış. Hop. Hop. Çıksa adamı. Copy. Paste. <laughs> Neyi paste sesek? Paste antre silerseyi yeniden o altınları ben alacağım diyor. Of. Of. Ben kazanan olurum ama büyük adamın kafası gitti ne? Adam aslında yere vurmuş. Şimdi ölüm şekli yapacağız. Hop. Kesinlikle. People kulağında. Kalk. Kalkmıyor ki adam öldü. Hadi adama yatak hazırlayalım. Şuradan bir tane yatak çekelim. Bum. Her şeyi sildim. Bir tane de adamın üstüne. Vur bir tane, adamın eli gitti. Vur bir tane daha, adamın eli gitti. Vur bir tane daha, adamın eli koptu. Yiyeceksin mi? Yiyeceksin mi? Yam yam yam. Yanlışlıkla ayarlara tıkladım. Evet. Bowling topu. Bum. Bu burum bu burum bum burum bum bum burum bum burum. Tam kafasına bir tane. Uf, bum. Tam kafasına bir tane. Tam tam. Bunlar neden kanlı? Öldürdüm adamı. <laughs> Bum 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 bum, bowling topu, bowling topu, her yere bowling topu yağdırdım. Burada bowling toplarla oyun oynayalım. Hadi voleybol oynayalım. Bu Ronaldo, bu Mersin. Ronaldo topu atıyor. Atamadı. Attı. Mersin geliyor. Mersin tekrar hayat. Mersin ölüyor.
Tamam tamam. Tamam yapma, tamam. Tonlar yağdırdım kafasına adamı. Bum. Copy. Paste. Copy paste işe yaramadı. Hayır, adamın bir şey olmadı. Bu birkaç dakikalık video olacak. Bum. Bum bum bum. Dünyayı bak şimdi ne yapacak? Beyaz zaman geçebilir. Abi. Abi. Model lasta mastella. Follow. Hadi gidelim. Hey düştü. Hey, üstüne bir tane daha atır. Şimdi daha güzel oldu değil mi? Follow. Follow bu. Follow, follow, follow. Buz. Hadi ben de insan mı? Bunç. Muçun. Arkadaşlar video bitiyor. Bu çok kısa bir video olduğunu biliyorum ama siz de görmeniz lazım bu People Plan nasıl bir oyun olduğunu. Hadi bay bay. Link atmayı, abone olmayı unutmayın. Anlaştık mı? Hadi bay bay herkes.